Ne var? Rakip olsan şu an lobideydim.
Ben de diyorum ki kim atıyor bana?
Evet. Ha, adam geliyor lan.
Güzel orada mı?
Önümde. Aynen.
Hayır. Düştüm Ufuk.
Memo burada gel. Düştün mü?
Düştüm bir saniye.
Orada gir içeri.
Bir dakika size geldim.
Altta bu.
Abi sen nasıl aldın ya?
on metreye pompalı attım. Canı az.
Nasıl diyorum?
Ya of ya, onu vurdu mu? Lan. Memo solda adam he.
Ufuk
Gördüm gördüm.
Canım kalmadı.
her yerde adam var.
Burası yok.
He.
Baygın o baygın. Tamam tamam bekle bekle.
Salmadılar beni ya.
Gel.
Sağ taraf var.
Oğlum, öyle bir yer kaldım ki.
Ay buraya olmaz olmaz abi gel.
Gel. Gel bakalım.
Çok iyi. Tamam Ufuk kaçtı.
Ben var ya direkt canım yok, gözükmüyor.
Bana
Ee,
Ben de içeri kaçtım mecburen.
acımadılar orada.
mermi sıkıntı yok.
Var mı? Kaskınızı iyi sağlarım. Siz yap.
İyi iyi sen al kasları al. Sıkıntı yok. Tamam mıyız beyler hadi.
Okey.
M G aldın değil mi? Okey hadi gidelim.
Aldım ya.
Oğlum orası neydi lan öyle?
Buraya
Bir sol oynayalım mı? Herkes burada mı?
Buradayım.
Yanındayız. Nereye dersin?
Önümde.
Aynen.
O kalabalık bunlar veya dört olabilir.
Vallahi mı?
Biri baygın.
Kanka en sağ. Bomba.
Canı bir. Adı bir. Tansu. Oynasana.
Canım bir, canım bir.
Beyler.
Bak. Arkası. Helalsin.
Arkamızdan geliyor.
Arkadan mı gelecek?
Bilgin olsun.
Bekle gel kanka.
Bir dakika size atıyorum.
Kaldırsana.
Attım size.
Gerek yok ya size burada.
Geldiler.
Oğlum benim kitim yokmuş da.
Gel bana gel. Yanıma gel. Buraya gel.
Bana da atsana bir tane Memo. Memo kafan gözükmesin.
Göremez abi ya. Sis var.
Aa gördüm adamı sanırım.
Bana da atsana Memo.
Baygın ne var? Önünde. O baygın önünde.
on
Lan.
Helal lan.
<laughs> Yalnız değilmişim.
M S M S çıktı abi.
<laughs>
Şu an
Taş
Ben takip abi.
iki.
arkasında şey. Oyn oynasana.
Tamam tamam oyna oyna oyna. Kanka ben kendimi kaldırıyorum.
Hangi taşın arkasında?
Önümdeki. Şu bak solda da var. Beyler kaldırıyor baygını.
Can çok az.
Solumda. Beyler solumda. Duvarın arkasına bak geliyor. Tansu arkan Tansu.
Reload'dayım.
Önünde.
Arkamız geldi.
Burada yatıyor. Ben at lan lan. Tansu atabiliyor mu geri?
Hayır, vurdum onu. Vurdum onu, vurdum onu.
Beni alman lazım.
Tut sen.
Geldim.
Taşı.
Evet evet.
Beyler aynen aynen karşıdan köprüden geliyorlar.
Dışarıda
Tam köşede kanka.
Takla attım.
dışarıda dışarıda.
Bekle. İçeride. Orada kal, orada kal. Ben kendi lootuma kaçar.
Sen kaç kere?
Lan kaskı bitmiş ama.
Çok iyisin be. Son, son anda kurtardın beni kanka.
Biz hangisini atladık he? Tamam.
Matka değil miydi? Ne?
Evet evet şu çana atlayalım beyler. Tamam, bak rezon var orada. Büyük ona gidiyorlar.
Şurada bak. Ufuk çadıyı aldım vurdu onları.
Ya hayır ya.
Ufuk bomba. İkisi de mi gitti Ufuk?
Şurada şurada.
Uyandırdı.
Galiba.
Ufuk havada çok yedi benden uçarken.
Baksana abi.
Abi bir koşuyor. Biri o hizada. Orayı göremiyorum. Ağaç var.
Tamam bekle, onu bayacağım şimdi.
Ben
Be.
Ya bu orada kalsa güzel.
Kaldırabilirsin kendini. Bakıyorum.
Ulan var ya.
Sola uçuyor. Bir arkama geldi.
E, sesi var daha. Can basıyor adam.
ben tutuyorum.
Ama görünmüyor ya. İçeri girdi.
Şunu vursana Ozi. Şunu şurada.
İçeri nerede kanka?
Epik attım.
Görünmüyor bir dakika.
Uçtu.
Görünmüyor ki ağaçtan.
Gitti gitti. Sağlı gitti beyler. Size doğru geldi.
Tamam. Aa burada.
Pandayı aldı galiba. Panda bizde mi?
Görünmüyor.
Lan bu tek değil mi? Lan bir saat sonra.
Koşuyor ya.
Uçtu beyler.
Kanka burada bot var.
Bot geldi abi gel.
Ozi vurdun mu adamı?
Yok kanka, ben adamı görmedim.
Biri kaçtı mı?
Burada bir yerde. Burada bir yerde olması lazım. Ağaç arkası mı?
Yok.
Burada bir yerde. Bak. Kulübe içi mi?
Allah Allah.
Bak kulübe. Tamam.
Böyle ha.
Allah.
Tamam tamam.
Ufuk beni bot öldürecek. Şunu çeksene.
Tamam. Tanışalım. Bir doksan mermi var.
Tamam abi.
Bol yolda.
Bak şurada kanki.
Tamam. Gidek low.
P doksan olan var.
O Poçiki'ye doğru muydu?
Şuraya.
Aynen.
Aynen aynen ama gidiyor ya.
O kaldırmaya gidiyor bence.
Hızlı ya.
Hadi takla atla ters kal ya ne olur.
Aynen kaldırıyor.
Kaldırdı.
Ha, direkt vursana onu.
Oy canı çok az.
İçeri mi girdi bu? Arkada.
Gene ya.
Onu oynayın siz. Ben çatıdayım.
Ben havaya bakıyorum.
Buraya bir mol attım. Genellikle oraya saklanıyorlar.
Aynı adam çatıya indi beyler. Baygın ha.
Kaçıyor mu?
Yok.
Ha baygın.
Yok yok.
Bir adam için mi kaldırdı? Ne yaptı bu?
Tamam yukarıda bu. Adam adam.
Adam adam.
Vur lan vur.
Adam önünü görmüyor oğlum.
Bu nasıl adam?
Üf ya
<laughs>
Cana bak.
vallahi var ya mermi attırmadı kanka
<laughs>
Bu
gel.
O nasıl ezdirmedi lan? Dibinden geçti bir de. Saçmalama bak.
Ee, köprü başında var da bir tane spam var. Ha araba.
Araba yok, geri geçiyor.
Aa.
Arkada da.
Arkadan bir tane Toros geliyor. Arkadan bir Toros.
Arkadaki.
He,
Lan beyler araba çarptı ya.
gel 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 gel.
Devam devam devam.
Durdu mu o? Ne yaptı?
Eğimde durdu. Eğimde durdu şurada.
Harbi mi diyorsun ya?
Ha yok lan şuraya geldi şuraya. Sonra solda.
Ha sonra sonra.
Gördüm.
Kulübede galiba kanka. Yanlış değilsem kulübede gördüm ya.
Çatı yapmıştır.
Çatı mı yaptı?
Çatı mı?
Çatı yapmıştır bence.
Burada burada.
Kulübede ha burada burada.
Değil mi?
Önüm.
Vur vur. Ozi.
Lan nereye kaçıyorsun dur.
Ya oğlum ya.
Ya
nereye gitti?
Ha.
alana düşecek ya. Şurada.
Çok mu vurdun?
üç dört tane şey güzel vurdum da. Ne kadar hasar saydım
Ufuk gir.
Altta kanka altta.
bilmiyorum.
Çok iyisin. Tamam ben aracı alıp gidiyorum. Abi abi aracı alsana abi.
Aracı alayım.
Çalışıyor arkadaşları geliyor bunun.
Köprü başı mı?
Geliyor geliyor. İki kişi iki kişi. Kanka canları az ya.
Vur.
Vurdum biraz.
<laughs> Kıyıdalar mı yoksa durdular mı?
Tamam sahilde.
Kıyıda kıyıda.
Bir...
Uçmam yok. Ufuk dikkat et, benim de yok. Ufuk canı bir. Canı bir Ufuk.
Biraz helal.
Helal be.
Eğer alan... Tamam alanın sıkıntı yok.
Gideriz gideriz, sıkıntı yok. Can yakmaz.
Düşerken
Hmm. Kanka yere yatlar yere yatlar.
arka arka.
İlk girdim. Bir tur atayım mı lan?
Lan M S yedim M S yedim M S yedim M S yedim.
Ozi canım az. Son bir.
Acil, acil molotofla.
Oynasana.
Acil molotov.
Lan yapma.
Oo burada. Yukarı kaçacak ya. Tutamaz onu. Merdiven tarafa bombada.
Nerede bunlar?
Merdiven. Beyler girsin, girin.
Gittim gittim gittim. Abi canım yok.
Canım yok.
Geldim.
Öyle canım yok.
Tamam.
Merdiven bekliyor hala.
Bir baksana be.
Merdiven bekliyor. Kanka beklesene.
De, zeminde burada ya.
Oynasana Ozi oyna oyna.
Bekle bekle bir bomba atacağım. Ulan oynadım. Atamadım.
Hayır tamam.
Lan. Ya adama bak ya, merdiven altı bekliyor.
Helal.
Hmm, lan demin de mi yoksa
Sıkıntı yok.
Bravo.
oradaydı lan o adam?
Tık yapar arkadaşlar.
Hmm.
Darık mı?
Ön, solda araç var ki.
Adam yatıyor baygın var bir saniye dur dur.
Solda ayak sesi.
Vur vur.
Vur şunu baygını. Bir tane daha ayak sesi aldım ben Ufuk.
Ayak sesi mi? Drop'ta o zaman beyler.
Ya araba gidiyor.
Drop'un orada kesin. Ha arabanın burada Ufuk.
Nerede araba?
Yok benim araba gidiyor. Tamam.
Ya helal be.
Nerede şey Tansu?
Araba gidiyor.
Beyler yirmi
Yok ya araba
Benim araba gidiyor.
ikide yirmi ikide bir kill.
drive-by'da gidiyordu kanka. Bu kadar ki.
Lan arkada Cabbar çık oradan.
Çık çık siz devam edin. Geliyorum.
Tam önümüzde beyler, tam önümüzde. Ha al işte.
Ya var ya adam şurada ya.
Kaç kişi lan bunlar? Tek mi bu? Uçuyor.
İki iki.
Burada dur.
Şu ağaçta bir. Beyler şu ağaçta. Yapmayın.
Arkada arabası var Ufuk.
Nasıl
Şunu.
Çek çek. Tamam.
Çok iyi beyler. Takım kökü ama birinin ben yok ben öldüm
Kaldırmak ihtimali varsa kaldırsana.
Yeleğim yok.
ya. Ben öldüm beyler. Birinin bana uçması lazım.
Ben uçarım sana.
Aynen.
Uçamazsın. Öldüm.
Sen
Sürünsene Ozi.
Sürün sürün.
kımıldama uçarım ben.
Yok ya ölür ya.
Abi sürmek öldüm.
Baksana çok gidiyor canım.
Ya git yetişmez ki değil mi? Ki?
Şurada ya.
Tamam. Çok fazla öne gitme istersen sağdan soldan mermi yersen tabuta
Ha.
Kanka render
dönüşebilirsin.
Hı.
şey yapmıyor.
Render mı?
Ee, Tansugame kaldırma kitin var mı?
Hı hı. dört yüz metre ya. Var var.
Var mı? Tamam. Sal Ufuk.
Ya diğer adamlar nerede acaba ya?
Bence hepsi oradadır.
Biri soldan çıktı. İ- İki kişi kanka galiba bunlar ya. Biri araçta solda.
Ama biri daha lazım. üç üç eksik. Arabayla mı çıktı? Nereye gitti?
Aha solda. Şurada. Ha buggy de geldi oraya.
Gördüm. Buggy'yi tarsana. Buradan depoya uçmaz galiba.
Diğeri de şurada.
Alanı oraya kapatacak Ufuk. yüzde doksan dokuz nokta dokuz.
Tamam, sıkıntı yok.
Şu bidonun tepesini alsak mı Ufuk?
O, o kadar uçmaz ki.
Çok açıksın.
O kadar uçmaz.
Uçmaz değil mi? yüz altmış metre diyor. Aha.
Sol geldi.
Heh, biri orada o zaman. Okey. Aha.
O kime atıyor ama bizi göremez ki. Onları atıyor. O tek adam A M R'li.
Amereli'yi gördün mü?
Ya.
Şurada biri.
Bak burada geliyor bak A M R'li. Evet, bunu vuralım, onları alırız.
Canı yeni uçtu. Uçamaz zaten.
Aynen uçamaz. Kiti dönmüyor sanırım ha.
Oğlum bomba atıyor bana.
Solda.
Orada.
Geldi soldan.
Burada.
Alan düştü ya. Ben onu çekeyim.
Ufuk solunda.
Ne solunda lan?
Adam mı? Solunda.
Tamam sıkıntı yok.
Ne alaka?
Üç kere söyledin kanka. Üç kere söyledin ya. Uçtu ya.
Bunlar ne alaka harbiden? Aa adam
Yakın mı Tansu?
Bize doğru geliyordu.
E Tansu iki orada dedi.
Kanka bu alan dışı.
İkiydi kanka, o Ozan oynadı o şey.
Alan dışı uçtu yalnız ha.
O e, Toros'ta oynadı o zaman.
O geliyor dediğin adam nerede?
Ha önümde geldi.
Git iki mermi at.
İki mermi mi?
üç mermi atmayayım mı?
Vurabilir.
Üç de olur. E artık sen kaç atmak istiyorsan onu at.
Ya helal be. Tek mermi.
Sen vurdun.
Ya ben sana söylüyorum. Tansu yanlış mı?
Yok vallahi kanka Toros dedim ya sola doğru gidiyor diye bir tane.
Hemen alt F on beş.
Ya bırak ya. İnanmam. İnanmam. elli yaş var mı hocam?
İki leş on beş asist nedir arkadaş ya?
Diyeceğim iki mermi atsam olmaz.
on beş asist mi?
Sorma.